Oynuyoruz kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem. Bu sefer e, yeni bir skin yaptım. Onu duyuracağım arkadaşlar. Skinim çok tatlı değil mi ya? Kendim yaptım. Ama e, skin'e oyuncunun dünyası yazamadım. Ama, ama şurada morluklar oluyor. Çok saçma. <laughs> Ama abi çok tatlı. Arkasını da göstereyim. Şöyle. Şöyle de şey içi. Arkadaşlar ben bu skin'i nereden yaptım diye sorarsanız skin editörden yaptım arkadaşlar. Aa da şu kollar. Yani çok güzel olmadı mı ya? Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Şu tırnaklar var ya, şu tırnaklar. O tırnakları kaldırayım mı? Onu bir yazın siz yorumlara. Ama çok tatlı oldu. Ya da bir tane tırnak olur ya, böyle kötü oldu. Hadi ben onu değiştireyim. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi siz e, skin editörü yani burada yazanı indirince karşınıza böyle bir Steve çıkıyor. Onu boyayacaksınız, edeceksiniz. Mesela buna basınca bunun rengini alıyor. Bakın burada. Böyle de boyayabiliyorsunuz. Çok güzel olmadı mı? Şunları şöyle bak kaldırdık. Böyle de şey yapabiliyorsunuz. Galeriden kaydedeceğiz arkadaşlar. Galeriden kaydettik mi sonra çıkalım. Skin editörün şekli de böyle. Bundan yapmaya çalıştım. Yapamadım. Siz yaparsanız ben bilmem. Şuradan. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bunu indirin ya. Bunun videosunu da çekeceğim şu. Brain Dots. Brain Dots. Hatta çektim, YouTube'a atmaya çalıştım ama olmadı. Ay yavrum. Ay ben. Ay ben. Ay ben. Ay ben. Ay ben. Ay ben. Ay ay. Ayıp oldu ama. Abi skin çok tatlı. Çok çok yiyeyim ben onu. Arkadaşlar öyle kafasına şey yapmak istiyorsanız. Ne oldu lan? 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 What? Senin sen he bak kafasına böyle şey yapmak istiyorsanız arkadaşlar şundan bundan yani e, kask mı denir ya? Kral krallar takıyor işte, ondan yapmak istiyorsanız öyle buna basıp şuradan şöyle çizik atabilirsiniz. Şu an ben yapmayacağım. Bozmak istemiyorum. Şu an şöyle bir tane daha kaydedelim galeriye. Fazla olsun. Bir tane daha. Daha fazla. Daha fazla. Hmm, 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 a, hmm. Şimdi galeriye girdik mi? Girdik. Şu adam bana bak, pozu vermiş. Hmm, bakın şurada.
Hmm. Bak şunların ki tırnakları uzun. Bak şurada tırnak uzun. Aa, bunun kısa. Bak şurada. Tam kısa orada. O yüzden şunların ikisini silelim. Evet silelim. Şunu da sileyim ya. Bunu niye indirdim? Sil. Sil. Sil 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 sil. Şöyle. Hmm, ne yapacağız ki? Nerede? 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 Ne nerede? Minecraft. Arkadaşlar böyle yapıyorum ya, anlamayanlar olabilir. Islık çalıyorum arkadaşlar. Orada öyle yaparken tabii ki de Mobizen'de sesi kötü çıkıyor. Şöyle hemen şuradan ayarladık mı? Bakın burada tırnakları uzun. Ama az sonra heh, oldu. Şunu da silmemiz lazım. Çünkü bak kaskı yok. Kraliçe tacı. Taç he, tacı yok. Bunu takalım. Oldu. Ben genellikle Steve yapıyorum arkadaşlar. Alex çünkü çok ince ince ya. Aynı ben. Ama ben Steve'i tercih ederim. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? He? Çok tatlı. Ay yiyeyim ben bunu. Yiyeyim şuna bak şuna şuna. Ay ne güzel de gülümsüyor. Yiyeyim o yüzünü. Yerim o yüz rujunu. Tabii ki de ruj değil, dudak o. Benim dudağım fazla kırmızı olduğu için ben de öyle yaptım. Oyuncunun dünyası yazamadım arkasına ya da önüne arkadaşlar. Çünkü yer kalmıyor orada. Hemen ee, ne yapalım da çıkalım. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum olmayı unutmayın. Seviyorum.